Merhaba arkadaşlar, eğitim alanındaki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Ayrıca sizlerden gelen soruları da yanıtlamaya çalışıyoruz. Arkadaşlarım, kanalımızda K Y K ile ilgili aklınıza takılabilecek her türlü soruya yanıt bulabilirsiniz. Kaç dersten kalırsam bursum krediye döner? Bu konularla ilgili bilgileri sizlerle paylaşmıştık. Peki bursumuz krediye döndüğü zaman E-Devlet üzerinden bunu nasıl görüntüleyeceğiz? Bu konu hakkında bilgi vereceğim. Bu tür içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Ayrıca bursunuz krediye döndüğü zaman elbette iptal edebilirsiniz arkadaşlar. İptal işlemlerinin de nasıl gerçekleştirileceği ile ilgili bilgiyi sizlerle paylaşacağım. İçiniz rahat olsun. Eğitim alanında her zaman sizlerin yanında olmaya çalışacağız. Sizler de kanalımıza abone olarak, bildirimleri aktifleştirerek bizlere destek olabilirsiniz. Bursumuzun krediye döndüğünü öğrenebilmemiz için öncelikli olarak E-Devlet sistemine giriş sağlamamız gerekiyor. İlgili bilgileri doldurarak sisteme giriş sağlayalım. Arama yerine K Y K kredi burs sorgulama yazdığımız zaman karşımıza çıkan ilk linke tıklayalım. Evet, ilgili ekran karşımıza gelecek arkadaşlar. Bu alanda almış olduğunuz krediler ya da burslarınız görüntülenmektedir. Bursumuzun krediye döndüğünü ilgili alandan öğreneceğiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi öğrenim yazıyor. Yani arkadaşımız kredi almaktadır. Bursunuz krediye döndüğü an E-Devlet sisteminden ilgili yerlere giriş sağlıyorsunuz ve bu alanda burs değil de öğrenim yazacak. Öğrenim yazdığı andan itibaren sizler kredi almaya başlıyorsunuz. Kredinizi E-Devlet sistemi üzerinden iptal edebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir problem söz konusu değildir. Diyelim ki sizler dört yıllık bir üniversite okuyorsunuz. İkinci yılında bursunuz krediye döndü. Geriye kalan iki yılı ödeyecek misiniz? Hayır arkadaşlar. Burs almış olduğunuz zamanı ödemiyorsunuz. Krediye döndüğü andan itibaren almış olduğunuz miktarı ödüyorsunuz. Kredi ile ilgili aklınıza takılan sorular varsa açıklamalar kartları bırakacağım. Mutlaka sorularınızın cevabını bulacaksınız. Bu tür içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlarım.